Bakın burada cevizler var, daha olmadı. Şurada. Burada yeşil elma var. Durun bir tane bulayım. Buldum. Bakın.
Bir sürü var saydım on iki tane.
Kırmızı elma da var. Bakın. Şimdi bunun adını bilmiyorum. Şimdi ah, ayağıma diken battı. Burada şey incir. İncir var. Durun bir tane incir bulacağım. İncir bulamadım.
Bulunca koyarız oraya.
Neyse. Ay. Çekmedim, çekmedim.
Orayı keseriz. Zaten
Durun aşağıda bir şey var mıydı? Bakın manzara. Uzakta. Dur. Şuradan şey yapayım. Şuradan daha rahat gösterebilirim. Dur niye yakınlaştırdıysam. Bakın. Şuradan tar- tarlalar.
Ne güzel.
Şu beyaz yer düğün salonu. Şurası kahve. Durun. Şurası kahve. Şurada yine şeyler var. Tarlalar. Durun bir de şuradan göstereyim. Bu da tarlaların gözükmeyen tarafı. Mesela geçen hafta yangın şuralarda bir yerde çıktı. Yeş... Dur. Sen çıkmadın. Dur. Ya şurada çıktı ya şurada çıktı. Bilmiyorum.
Tamam tamam.
Ve görüşürüz. Görüşürüz.